Evet, bugünkü upgrade'imizde yeni serverlarda Rebirth artı dört quest'imiz var. Yani quest biliyorsunuz çok olmadığı için değerli bir item. Altarda Rep dokuz E'yi bastım, yere geldim. Çarımı tutturdum. Bir tane ayaklık yedi çitin, bir tane göğüslük warrior yedi çitin, bir tane pet yedi çitin, bir tane de ayaklık yedi çitinimiz var aynı şekilde. Bismillahirrahmanirrahim dedik, başladık. Allah'ım sen bizim yüzümüzü güldür ya Rabbim. İlk baş ayaklığı attım. Yandı. İkinci ayaklığımızı koyduk. Tekrardan bastık. O da yandı. Efendim babacığım. Göğüslüğü, pardon, pat pantolonu atıyoruz. O da yandı. Evet babacığım. Baba item basıyor şimdi. Bu da yandı. Geldik Quest artı dördümüze. En değerli item. Şimdi benim kız iki yaşında olduğu için ikiye Kardis, üçe de bunu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim dedik. <clears throat> İtem burada gördüğünüz gibi. Confirm'e bastım. Enter'a bastım. Aldım Asya'ya gittim orada. Gel gidelim babacığım. Çok heyecanlı bir iş yaptık biz. Gel. Öp babayı bir kere. Öp babayı bir kere. Aa. Geçmiş ananı sikeyim, geçmiş ya. Geçmiş geçmiş geçmiş.